Hoş geldiniz. Bu videomda kelimede anlam konulu soru çözümü yapacağım. Hemen başlayalım. Birinci soru, Finlandiya'da eğitim kalitesini geliştirmesi amacıyla yürütülen pilot programda dört farklı robot öğretmenlik yapıyor. Bu robotların öğrencilerin ihtiyaçlarını anlayabilen yazılımları vardır. Robotlar öğrencilerin anlamadığı konuları defalarca anlatabiliyor. Ayrıca öğrencilerin seviyelerini belirleyerek sorular sorabiliyor. Yukarıdaki paragrafta bulunan bazı sözcüklerin anlamları aşağıda verilmiştir. Hemen sözcüklerin anlamlarını okuyalım ve paragrafta sözcükleri bulalım. Bir şeyin iyi ve kötü olma özelliğine, niteliğine ne denir? Kalite denir arkadaşlar. İkinci açıklamaya bakalım. Belli bir işi yerine getirmek için çeşitli işleri yaptırabilen otomatik araç nedir bu otomatik araç? Robot arkadaşlar. Diğer açıklamayı okuyalım. Bir bilgisayarda donanıma hayat veren ve bilgi işlemde kullanılan programlara ne denir? Tabii ki yazılım denir. Son olarak düzey kelimesi geçiyor. Düzey kelimesinin eş anlamlısı seviyedir arkadaşlar. Şimdi de bulduğumuz bu sözcükleri sarmal bulmacada içten dışa doğru her numaraya bir harf gelecek şekilde sıralayalım. Yukarıdaki paragrafta bulduğumuz ilk kelime hangisiydi? Bir şeyin iyi ve kötü olma özelliğine, niteliğine tabii ki kalite derdik. birden altıya kadar kalite yazacağız. Yukarıdaki paragrafta bulduğumuz ikinci kelime neydi? Belirli bir işi yerine getirmek için çeşitli işler yaptırılabilen otomatik araca robot denirdi. yediden on bire kadar robot yazıyoruz. Yukarıdaki paragrafta bulduğumuz üçüncü kelime neydi? Bir bilgisayarda donanıma hayat veren ve bilgi işlemde kullanılan programlar nelerdir? Tabii ki yazılımlardır arkadaşlar. on ikiden on sekize kadar yazılım yazıyoruz. Son olarak düzey kelimesinin eş anlamlısı neydi? Paragrafta düzey kelimesinin eş anlamlısı geçiyordu. Seviye idi. Düzey kelimesinin eş anlamlısı seviye idi arkadaşlar. on dokuzdan yirmi dört numaralı kutucuğa kadar seviye kelimesini sırasıyla her kutucuğa bir harf gelecek şekilde yazıyoruz. Sevgili öğrenciler, anlamlarından hareketle paragrafta bulduğumuz sözcükleri yandaki ya da yukarıdaki ya da ekrandaki sarmal bulmacaya her numaraya bir harf gelecek şekilde yerleştirdik. Şimdi de anahtar sözcük kutusunda verilen rakamlara denk gelen harfleri bularak aşağıdaki anahtar sözcük kutusuna yazacağız. Anahtar sözcüklerimiz bir, on, on altı ve yirmi iki numaralı sözcükler. Kalemin rengini değiştiriyorum. bir numaralı kutuda K harfi var arkadaşlar. Demek ki anahtar sözcük K harfi ile başlıyor. on numaralı kutuda ise O harfi bulunuyor. Hemen K'nin yanına O harfini yazalım. on altı numaralı kutuda ise L harfi bulunuyor. L harfini yazalım. Son olarak yirmi iki numaralı kutudaki harfi belirleyelim, bulalım. yirmi iki numarada arkadaşlar İ ünlüsü var. Bakın anahtar kelime sözcük ortaya çıktı. Demek ki anahtar sözcük koli oluyor. Koli hangi seçenekte arkadaşlar? Hemen aşağı inelim ve bulalım.
Koli gördüğünüz gibi B seçeneğinde sevgili öğrenciler. Cevap Bursa. Buraya yazabilirsiniz şu şekilde. Bir de K harfi, on numaralı kutuda O harfi, on altı numaralı kutuda L harfi ve yirmi iki numaralı kutuda İ harfi vardı. Bu harflerden anahtar bir sözcük oluşturduk arkadaşlar. Buna göre anahtar sözcük aşağıdakilerden hangisi? Anahtar sözcüğün koli olduğunu az önce size söylemiştim. Cevap Bursa. İkinci soru aşağıdakilerin hangisinde bu parçadaki altı çizili sözcüklerin anlamı sırasıyla doğru verilmiştir? Sevgili öğrenciler, kelimede anlam sorularını Milli Eğitim Bakanlığı Türk Dil Kurumu'nun sözlüğüne bakarak hazırlar. Bu nedenle kelimede anlam soruları bilgi sorularıdır. Yani yoruma kapalı sorulardır. Neden A olmuyor, neden B olmuyor diye lütfen soru sormayın. Çünkü bu tarz soruların cevabı nettir, net. Şimdi metnimizi okuyalım. Avcı toplayıcı toplumlarda hayvanlar avlanır. Yabani meyve ve bitkiler doğadaki halleriyle toplanıp tüketilirdi. Toplanmak sözcüğü cümleye seçip bir araya getirmek anlamı katmıştır. Daha doğrusu toplanmak sözcüğü bu cümlede seçip bir araya getirmek anlamında kullanılmıştır. Avcı toplayıcı toplumlarda hayvanlar avlanıyor. Yabani meyve ve bitkiler doğadaki halleriyle bir araya getiriliyormuş. Daha sonra tüketiliyormuş. Bu tür toplumlarda erkeklere avcılık, kadınlara ise toplayıcılık düşerdi. Düşerdi veya düşmek kelimesi fiili diyelim. Cümleye görevi olmak anlamı katmış. Bu tür toplumlarda erkeklerin görevi avcılık, kadınların görevi ise toplayıcılıkmış. Devam edelim. Tarihin ilk zengin toplumlarının avcı toplayıcı gruplar tarafından kurulduğu öne sürülmektedir. Bunun nedeni sınırlı maddi ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra geçimlerini sağlayacak etkinlikleri her gün birkaç saat ayırmalarıdır. Böylece bu grupların birçoğunda dini törenler ve sanatsal üretimler ortaya çıkmıştır. Günümüzdeki avcı toplayıcı toplumlar ile geçmişteki örnekler arasındaki kan bağı zayıftır. Zayıf kelimesi cümleye etkisi az olmak anlamı katmıştır. Daha doğrusu zayıf kelimesi bu cümlede etkisi az olmak anlamında kullanılmıştır. Günümüzdeki avcı toplayıcı toplumlar ile geçmişteki örnekler arasındaki kan bağının etkisi azmış arkadaşlar. Bu yüzden öncekileri tamamıyla anlamamızı sağlayamazlar. Çünkü bunların kendilerine özgü bir gelişim süreçleri vardır. Sevgili öğrenciler, toplanmak kelimesi yukarıda hangi anlamda kullanılmıştı? Seçip bir araya getirmek anlamında kullanılmıştı. Düşerdi kelimesi görevi olmak anlamında kullanılmıştı. Zayıf kelimesi ise etkisi az olmak anlamında kullanılmıştı. Cevap Ceyhan. üç. Ertesi gün başladı. Gün doğmadan yolculuk. Soğuk bir Mart sabahı buz tutuyor her soluk. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soluk sözcüğü bu dizelerdeki anlamıyla kullanılmıştır? Soluk sözcüğü ikinci dizede nefes anlamıyla kullanılmıştır. Yani nefes anlamına gelecek şekilde kullanılmıştır. Soğuk bir Mart sabahı buz tutuyor her nefes. Ben aşağıda nefes anlamına gelen bir soluk kelimesini seçeneklerde arayacağım. A. Yazar bu öyküsüyle edebiyata yeni bir soluk getirdi. Soluk sözcüğü A seçeneğinde tarz anlamıyla kullanılmıştır. Yazar bu öyküsüyle edebiyata yeni bir tarz getirdi. Hemen B'ye bakalım. İş yoğunluğundan sadece Öğle aralarında soluk alabiliyorduk biraz. Soluk sözcüğü B seçeneğinde dinlenmek anlamında kullanılmıştır. İş yoğunluğundan sadece öğle aralarında dinlenebiliyorduk biraz. C. Kış aylarında soba dumanından sokaklarda soluk almak güçleşiyordu. C seçeneğinde soluk sözcüğü nefes anlamında kullanılmıştır. Kış aylarında soba dumanından sokaklarda nefes almak güçleşiyordu. Cevap Ceyhan. Denizli pencereden soluk bir ışık vuruyordu odasına. D seçeneğinde soluk kelimesi cümleye parlaklığını, gücünü yitirmek anlamı katmış. Işık parlaklığını, gücünü yitirmiş ve soluk bir şekilde odaya vurmuş. Cevap Ceyhan. Soru dört. Çıkmak sözcüğünün anlamlarından bazıları şunlardır. Aşağıda çıkmak sözcüğünün dört adet anlamına yer verilmiş. Daha sonra çıkmak sözcüğünün bu anlamlarda kullanıldığı yine dört adet cümleye yer verilmiş. Cümleler A, B, C, D diye sıralanmış. Soru ne istiyor? Buna göre çıkmak sözcüğünün anlamı ile bu anlamlara göre kullanıldığı cümleler aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Tekrar yukarıya gidelim. İçeriden dışarıya varmak, gitmek anlamına gelen bir çıkmak sözcüğü hangi seçenekte var? Daha doğrusu hangi harfte var? A harfinde var arkadaşlar. Tören hazırlığını tamamladıktan sonra okuldan çıktık. Yani okuldan ayrıldık. Yani okulun içinden dışarıya vardık. Okuldan başka bir yere gittik. Evet, birden A'ya okunuzu çekebilirsiniz. Çıkmak sözcüğünün iki numaralı anlamını okuyalım. Bulunduğu yeri bırakıp başka yere geçmek, ayrılmak, ilgisini kesmek anlamına gelen çıkmak sözcüğü D harfiyle gösterilen cümlede vardır. Yeni ev almamıza rağmen eski evimizden çıkamadık. Yani ilgimizi kesemedik arkadaşlar. Başka yere geçemedik. Bulunduğu evleri bırakıp başka evlere, bulunduğu evi bırakıp burada kişiler bulunduğu evi bırakıp başka eve geçememiş. Yani o evle ilgisini kesememiş. Tabi burada bir olumsuzluk da var. Bunu dikkate almanız gerekir. üç numaralı cümlede çıkmak sözcüğü bir meslek veya bilim kurumunda okuyup yetişmek, mezun olmak anlamında kullanılmıştır. Bu anlama gelen çıkmak sözcüğü C cümlesinde var. Vefalı genç doktor çıkıp birçok hayat kurtardı. Bizim gencimiz mezun olmuş arkadaşlar. Doktor olarak göreve başlamış ve birçok hayatı kurtarmış. Son olarak dört numaralı cümlede çıkmak sözcüğü elde edilmek, sağlanmak anlamında kullanılmış. Bu anlama gelen çıkmak sözcüğü B cümlesinde var. İş başvurusundan beklediğimiz sonuç çıkmadı. Yani iş başvurusundan beklediğimiz sonucu elde edemedik, sağlayamadık. Sıralama nasıl arkadaşlar? Sıralamayı zaten az önce size ben söylemiştim. bir A idi arkadaşlar. iki neydi? iki D idi. üç C idi. dört B idi. Bu şekilde doğru bir sıralama. Daha doğrusu doğru bir eşleştirme yaptık sevgili öğrenciler. Cevap Adana. beş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçmek kelimesi karşısında verilen anlama uygun kullanılmıştır? A. Ankara'nın soğuğu ciğerime geçti.
Geçmek sözcüğü bu cümlede bir yandan girip diğer yandan çıkmak anlamında kullanılmamıştır. Etkilemek, işlemek anlamında kullanılmıştır. Ankara'nın soğuğu ciğerime işledi. Ciğerimi etkiledi. Geçelim B. Elimdeki kitabı bırakıp bulundukları odaya geçtim. Geçmek sözcüğü B seçeneğinde bir yerden başka bir yere gitmek anlamında kullanılmıştır. Kitabı bırakmış, bir odadan başka bir odaya geçmiş, yani gitmiş. Cevap Bursa. C. Dedikodular kısa zamanda dilden dile geçmiş, tüm köye yayılmıştı. Dilden dile geçmek deyimi olmak, vuku bulmak, cereyan etmek anlamlarına gelmez. Dilden dile geçmek deyiminin anlamı nedir? Kişiler arasında çok konuşulur olmak anlamına gelir. Dedikodular kısa zamanda dilden dile geçmiş derken dedikodular kısa zamanda çok konuşulur hale gelmiş denmek isteniyor. Denizli sanırım bütün bu huylar ona annesinden geçmiş. Geçmek sözcüğü cümleye hastalık bulaşmak anlamı katmamıştır. Geçmek sözcüğü burada cümleye herhangi bir durumun karakterin diyelim arkadaşlar soya çekim yoluyla birinde görülmesi anlamı katmıştır. Cevap Bursa. altı. Beklemek sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu anlamlarından herhangi biriyle kullanılmamıştır? Biri gelinceye değin, bir yerde kalmak, durmak, süre tanımak, acele etmemek, ummak. Arkadaşlar biri gelinceye değin, bir yerde kalmak, durmak anlamına gelen beklemek sözcüğü B seçeneğinde kullanılmıştır. Seni burada dünden beri bekliyordum. Yani sen gelinceye değin ben orada kaldım, durdum. Süre tanımak, acele etmemek anlamına gelen beklemek sözcüğü A seçeneğinde kullanılmış arkadaşlar. İkramın sebebini anlamak için sakince bekledi. Yani acele etmeden beklemiş arkadaşlar. Şöyle A'ya doğru ok çekelim. Hemen B'ye de okumuzu götürelim. Ummak anlamına gelen beklemek sözcüğü sevgili öğrenciler D seçeneğinde kullanılmış. Kardeşinden bu işi yapmasını bekleme bence. Yani kardeşinden bu işi yapmasını umma, ümit etme. Ummak kelimesinden D'ye okumuzu çekelim. O halde cevap Ceyhan arkadaşlar. Yeni gelen eşyaları gözlerini dört açarak bekledi. Beklemek sözcüğünün anlamı yukarıda verilmemiş arkadaşlar. Beklemek sözcüğü burada gözetmek, kollamak, korumak, muhafaza etmek anlamlarında kullanılmıştır. Cevap Ceyhan. yedi. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde zaman sözcüğü aynı anlamda kullanılmıştır? bir. Çocukluk zamanlarında edinmişti bu davranışı. bir numaralı cümlede zaman sözcüğü çağ, mevsim anlamında kullanılmıştır. Çağ diyebilirsiniz arkadaşlar. Çocukluk çağında edinmişti bu davranışı. iki. Zaman o gün su gibi akıp geçmişti. Zaman sözcüğü iki numaralı cümlede hangi anlamda kullanılmıştır? Bir işin bir oluşun içinde geçtiği, geçeceği veya geçmekte olduğu süre, vakit anlamında kullanılmıştır. üç. Şimdi kitap okuma zamanı dedi. Arkadaşlar iki ve üç numaralı cümlelerde geçen zaman sözcüğü aynı anlamda kullanılmamıştır. Şimdi üç numaralı cümlede geçen zaman sözcüğü bir işe ayrılmış veya bir iş için ayrılmış saatler anlamında kullanılmıştır.
Kitap okumak için ayrılan saat şimdi başlıyormuş arkadaşlar. Çoğu öğrencim iki ve üç demiştir ama cevap iki ve üç değil. Cevap bir ve dört sevgili öğrenciler. Yani cevap Bursa. Bu durumda hemen dördü okuyalım. Gül zamanı gelince kasaba mis gibi kokar. Hocam zaman kelimesi burada çağ anlamında kullanılmamış diyebilirsin. Mevsim anlamında kullanılmış. Gül mevsimi gelince kasaba mis gibi kokar. Arkadaşlar sözlükte zaman kelimesinin karşısında çağ virgül mevsim yazar. Bu soruları hazırlayanlar Türk Dil Kurumu'nun sözlüğüne baktığı için, oradan yararlandığı için soruyu da bu şekilde hazırlamış. Soru doğrudur. Soruda bir yanlışlık yok. Tekrar söylüyorum. Kelimede anlam soruları bilgi sorularıdır arkadaşlar. Yoruma kapalı sorulardır. Cevap bir ve dört yani Bursa. sekiz. Odanın sıcaklığı epey artmıştı cümlesinde sıcak kelimesi ölçülebildiği için nicel anlamlıdır. Arkadaşlar sayısal olarak ifade edebiliyorsanız, bir şeyi sayısal olarak ifade edebiliyorsanız o kavram, o kelime nicel oluyor. Şimdi sıcaklığı sayısal olarak ifade edebilirsiniz. on derece, on beş derece, bu durumda sıcaklık kelimesi niceldir. Arkadaşlarına daima sıcak davranırdı cümlesinde ise sıcak kelimesi nitel anlamlıdır. Çünkü bu sıcaklık ölçülebilir bir kavram değildir. Sayı ile ifade edemiyorsanız oradaki kelime nitel anlamlı kelime oluyor. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem nitel hem de nicel anlamlı kelimeler bir arada kullanılmıştır? A. beş dönüm arazi iki saatte sürdü. beş kelimesi ve iki kelimesi nicel anlamlı kelimedir. Kaç dönüm olduğunu ölçebilirsiniz. Sayı ile ifade edebilirsiniz. Yine kaç saat sürdüğünü sayı ile ifade edebilirsiniz. Bursa geniş ovalar hoş kokuları bünyesinde barındırır. Geniş kelimesi burada nicel anlamda kullanılmıştır. Ovanın enini boyunu ölçüp sayısal olarak ifade edebilirsin. Hoş kelimesi ise nitel anlamda kullanılmıştır. Hoş kelimesi burada zaten niteleme sıfatı görevinde. İsme sorulan nasıl sorusu niteleme sıfatını buldurur. Koku isim, nasıl koku? Hoş koku. Cevap Bursa. C. Sıcak davranışlarıyla iyi bir ev sahipliği yaptı. Sıcak ve iyi kelimeleri bu cümlede nitel anlamda kullanılmıştır. Zaten bu kelimeler niteleme sıfatı görevinde. Ev sahipliği isim oluyor. Nasıl ev sahipliği? İyi ev sahipliği. Davranış isim oluyor. Nasıl davranış? Sıcak davranış isme sorulan nasıl sorusu niteleme sıfatını buldurur. Denizli bir bardak süt ile tüm günü geçiriyor. Bir kelimesi bu cümlede nicel anlamda kullanılmıştır. Kaç bardak süt içtiğini sayısal olarak ifade edebilirsiniz. Bir sayısıyla ifade edilmiş kaç bardak süt içtiği bu durumda bir kelimesi nicel anlamda kullanılmış oluyor. Cevap Bursa. dokuz. Metinde boş bırakılan yerleri anlam akışına göre aşağıdaki sözlerden hangileri sırasıyla getirilmelidir? Son kişi bir kişi gönlünüzü son defa, tek kişi son kişi gönlünüzü tekrar, son kişi ilk kişi başınızı düşmemek, ilk kişi bir kişi başınızı düşmemek. Ben seçenekleri okurken sizler yukarıdaki metne bakmışsınızdır. Korkak ya da zayıf olmayın. Yılıp kaçan, bakın şurada bir virgül var. Demek ki şu noktalı yere bir şey gelecek. Yılıp kaçan diyor. Yılmak ne arkadaşlar? Yılmak. İşten gözü korkup kaçma işine biz yılmak deriz. Herhangi bir işten gözün korkuyorsa ve kaçıyorsan sen yılmışsın demektir. Bu durumda yılıp kaçan nasıl bir kişi olacağız? Son kişi olacağız arkadaşlar. Burada yazar bize nasihatte bulunuyor. Yılıp kaçan son kişi ol.
Söz hakkı isteyen ilk kişi ol arkadaş. Evet. En son sen gemiyi terk et diyor. En son sen vazgeç diyor. Ama her zaman söz hakkı alan ilk kişi de sen ol diyor. Yani her zaman önde ol diyor. Adım atarken düşmekten korkmayın. Kendinize güvenin. Düşecek olursanız hemen ayağa kalkıp başınızı dik tutun. Başını dik tutmak bir deyimdir arkadaşlar. Onurunu korumak anlamına gelir. Önemli olan düşmemek değil. Düştükten sonra, bakın zaten bir düşmek kelimesi bize ipucu veriyor. Düştükten sonra ayağa kalkabilmektir. Sıralama C seçeneğinde verilmiş. Cevap C. on. Serhat her zaman yaptığı gibi atılarak söze girdi. Atılmak sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde bu cümledeki anlamıyla kullanılmıştır? on. Serhat her zaman yaptığı gibi atılarak söze girdi. Atılmak sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde bu cümledeki anlamıyla kullanılmıştır? Atılmak sözcüğü burada, yani bu cümlede arkadaşlar birden araya girip konuşmaya başlamak anlamında kullanılmıştır. Serhat her zaman yaptığı gibi birden araya girmiş, söze başlamış. A. Düşmanı önlemek için nehrin üzerindeki bütün köprüler atıldı. Yani bütün köprüler patlatıldı. Bursa yazıhanenin önüne yırtılmış mektup parçaları atılmış. Atılmak sözcüğü cümleye fırlatmak anlamı katmış. Yazıhanenin önüne yırtılmış mektup parçaları fırlatılmış. C. Kocaman odanın ortasına küçücük bir minder atılmıştı. Atılmak sözcüğü, daha doğrusu atmak sözcüğü cümleye bir şeyi yere doğru bırakmak anlamı katmış. Kocaman odanın ortasına küçücük bir minder bırakılmış veya rastgele minder oraya atılmış, bırakılmış arkadaşlar. D'ye bakalım. Vedat birden atıldı ve niçin siz yok musunuz dedi. Evet, atılmak sözcüğü yukarıdaki cümlede olduğu gibi arkadaşlar, şuradaki cümlede olduğu gibi ifadeye nasıl bir anlam katmış? Birden araya girip konuşmaya başlamak anlamı katmış. Vedat birden araya girmiş ve konuşmaya başlamış. Ne demiş? Niçin siz yok musunuz demiş. Cevap Denizli. Şöyle yuvarlak içine alalım. En sevdiğimizi yapalım. Soru on bir. Bu metinde numaralanmış kelimelerin anlamları aşağıdaki tabloda sırasıyla verilmiştir. Bu tabloda parçada numaralanmış sözcüklerden hangisinin anlamı yanlış verilmiştir? Metnimizi okuyalım. Şevket Rado yayıncılık faaliyetlerinin dışında fıkra, sohbet, deneme ve gezi yazıları yazmıştır. Faaliyet etkinlik demek arkadaşlar. Şevket Rado yayıncılık etkinliği dışında fıkra, sohbet, deneme ve gezi yazıları yazmış. Zaten etkinlik kelimesi hemen ilk açıklamada, ilk anlamda geçiyor. Devam edelim. Sohbet ve denemelerinde hayatı sevmeyi, çalışmayı daha iyi aramayı, iyiliğe ve doğruluğa kıymet vermeyi telkin eden Rado, telkin etmek bir duyguyu, bir düşünceyi aşılamaktır arkadaşlar. Veya bir duyguyu, düşünceyi başkasına benimsetmeye çalışmak demektir. Demek ki Şevket Rado eserleriyle insanlara hayatı sevmeyi, çalışmayı, daha iyi aramayı, iyiliği ve doğruluğu benimsetmeye çalışıyor arkadaşlar. Evet, ilk iki açıklama doğru oluyor. Şevket Rado anlaşılır bir dil kullanmıştır. Sohbetlerindeki üslubu samimidir. Üslup anlatım biçimidir arkadaşlar. Söyleyiş tarzıdır, değiştir.
Anlatma işidir. Bakın zaten anlatma, oluş, değiş veya yapış biçimine, tarzına biz ne deriz? Üslup deriz. İşte bütün bu söylediklerim aşağıda yazıyor. üç numaralı satırda anlatma, oluş, değiş veya yapış biçimine, tarzına biz üslup deriz. Açıklama yapılmış. Üslup kelimesinin açıklaması doğru yapılmış. Samimi kelimesi ne demektir? Samimi kelimesi içten anlamına gelir. Samimi ve içten kelimeleri eş anlamlı kelimelerdir. Aşağıda içten kelimesi yazmıyor. Demek ki üç numaralı cümledeki açıklama yanlış. Bu açıklama hangi kelimeye karşılık geliyor? Sevinçli, keyifli, şen bir biçimde. Şen kelimesinin eş anlamlısı neşelidir arkadaşlar. Neşeli. Neşeli ve şen kelimeleri eş anlamlı kelimelerdir. Neşeli nedir? Sevinçli, keyifli, şen bir biçimde anlamlarına gelen bir kelimedir arkadaşlar. Bu durumda cevap ne oluyor sevgili öğrenciler? Cevap dört numaralı kelime oluyor. Şurada gösterelim ve D seçeneğine doğru gidelim sevgili öğrenciler. on iki aşağıdaki cümlelerin hangisini aramak sözcüğü önem verip istemek anlamında kullanılmıştır? Denizli dedemi yoğunluktan dolayı uzun süredir arayamıyorum. Aramak sözcüğü cümleye bir kişiyle görüşmek üzere telefon etmek anlamı katmış. Kişi burada yoğunluktan dolayı dedesiyle telefonda görüşemiyormuş veya bir kişinin halini hatırını telefonda soramıyormuş. O kişi dedesi oluyor. C. Geçmişteki neşeli ve huzurlu günleri çok arıyorum. Aramak sözcüğü C seçeneğinde cümleye özlemek anlamı katmış. Geçmişteki neşeli ve huzurlu günleri çok özlüyormuş. Bursa çekmecenin içinde gözleriyle bir şeyler aradı. Aramak sözcüğü B seçeneğinde birini veya bir şeyi bulmaya çalışmak anlamında kullanılmıştır. Çekmecenin içinde bir şeyler bulmaya çalışıyormuş. Demek ki cevap Adana. Arkadaş seçerken en çok samimiyet ararım. Aramak sözcüğü cümleye önem verip istemek anlamı katmıştır. Arkadaş seçerken neyi istiyormuş? Arkadaşından samimiyet istiyormuş veya arkadaş seçerken neye önem veriyormuş? Arkadaşının samimi olmasına önem veriyormuş. Cevap Adana. on üç. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerin sözlük anlamları aşağıda karışık olarak verilmiştir. Arkadaşlar kelimelerin sözlük anlamları aşağıda karışık olarak verilmiş. Parçada numaralanmış sözcüklerden hangisinin anlamı yanlış verilmiştir? Şimdi numaralanmış kelimelerin geçtiği parçamızı okuyalım. doksan üçte Londra British Müzesi'nde savaş sırasında Çin'den gül ibrişim ağacı tohumları getiriliyor. Yıllarca sergileniyor. Hiçbir kıpırdama, hareket yok. bin dokuz yüz kırk yılında İkinci Dünya Savaşı sırasında müzenin botanik bölümüne tam da bu tohumların bulunduğu kabine bir parça isabet ediyor. Arkadaşlar müze kelimesi burada sanat ve bilim eserlerinin veya sanat ve bilime yarayan nesnelerin saklandığı halka gösterildiği yer anlamında kullanılmıştır. Yani müze kelimesinin açıklaması aşağıda doğru verilmiştir. İsabet kelimesinin açıklaması aşağıda yanlış verilmiştir arkadaşlar. Şimdi isabet etmek ne demektir? Nişan alınan yere değmek Rastlamak anlamında kullanılmıştır. Müzenin botanik bölümüne, yani tam da tohumların olduğu bölüme bir parça isabet etmiş. Yani o parça oraya rastlamış. Aşağıda rastlantı kelimesi geçiyor ama güzel rastlantı kelimesi geçiyor. Bu durumda iki numaralı kelimenin açıklaması yanlış. Cevap Bursa oluyor. Kabin paramparça. Kabin nedir? Küçük özel bölüme kabin denir. Haftalar sonra savaş alanından fidanlar yükseliyor. yüz elli yıldır uyuyan gül ibrişim tohumları yeşermiş. Hayattaysan umut her zaman var. Umut kelimesi nedir arkadaşlar? Olması beklenen veya olacağı düşünülen şeye, ümide biz umut deriz. Demek ki olması beklenen veya olacağı düşünülen şeye biz ne diyoruz? Ummak diyoruz arkadaşlar. Ummak, ümit etmek anlamlarına gelir. Küçük özel bölüme kabin diyoruz. Sanat ve bilim eserlerinin veya sanat ve bilime yarayan nesnelerin saklandığı, halka gösterilmek için sergilendiği yere ise müze diyoruz. Yukarıda isabet kelimesi geçiyor ama isabet kelimesi güzel rastlantı anlamında kullanılmamıştır. Cevap Adana. Hocam isabet kelimesinin güzel rastlantı anlamında kullanıldığı bir cümleyi ekrana yazar mısınız? Hemen ekrana yansıtalım. Bize uğramanız isabet, biz de sizi arıyorduk. Yani bize uğramanız ne güzel, biz de sizi arıyorduk. on beş son soru, metinde boş bırakılan yerleri anlam akışına göre sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Sanatçı farkında olsun veya olmasın etkisi altında kalır. Neyin etkisi altında kalır arkadaşlar? Tabii ki sanatçı bulunduğu çevrenin etkisi altında kalır. Sanatçılar baskın olarak eserlerini hayal güçlerinden hareketle kaleme alsalar da hayalleri sosyal hayattan, yani bulunduğu çevreden edindikleri izlenimle şekillenir. Örneğin klasik Türk şiirinde şairlerin kullandığı pek çok simge sosyal yaşamlarına aittir. Bakın sosyal yaşam ifadesi geçiyor. Zaten bu köklü şiir geleneğinde altı yüz yıllık süreç boyunca şairler toplumun duygularını şiirlerine taşımıştır. Yine toplumdan söz etti. Ancak bunları şiirlerinde doğrudan günlük Ancak bunları şiirlerinde doğrudan günlük hayattaki şekliyle değil, söz konusu şiir geleneğinin hayal dünyası içerisinde eriterek kullanmışlardır. Yani şairler toplumu eserlerine olduğu gibi yansıtmamışlar arkadaşlar. Şairler kendilerinden bir şeyler katarak şiirlerini yazmışlardır. Yukarıdaki boşluğa sırasıyla bulunduğu çevrenin sosyal hayattan ve toplumun duygularını, ifadelerini getireceğim. Cevap Bursa. Sevgili öğrenciler, videomun sonuna geldim. Bu arada L G S yaklaşırken yine saçma sapan videolar türemeye başladı. L G S'nin şifresi, L G S'yi kazanmak için neler yapmalıyım? Bir ayda L G S nasıl kazanılır? on beş günde L G S nasıl kazanılır? Değerli arkadaşlar, bütün bu videolar tıklama tuzağıdır. L G S'yi kazanmanın tek bir yolu vardır, o da çalışmak. Bunun dışındakiler hep size hayal satan videolardır. Bu tarz videolardan ve kişilerden uzak durmanızı hararetle tavsiye ederim. Hepinize başarılar.